Şuradan al abi, şuradan al.
Şey buradan al.
Şuradan al. Ha, aferin.
Başkanım.
Kolay gelsin diyor.
Teşekkür ederim. Can başkanım.
Yani vebali kalmasın yani.
Sapını kes. İçeriden kes. Tamam. Birazdan.
Başta değil, şu anda şeydeyiz.
Şey
Ezentere'de.
Ya da dik ya, bitsin ya. At o zaman.
Çam dikiyoruz. Şu anda çam dikimine geldik. Çam
Ellerimizden.
Şey yok. Şey getireyim sana. Dur.
Taşı toprağı.
Baştan üçüncü.
Kürek, kürek yok mu arkadaşlar? Kürek.
Kürek geliyor kürek.
Bugün burada federasyonumuz bağlı Ezentere köyünde bulunuyoruz. Bugün birlikte buradayız. Yaklaşık olarak 1000 tane civarında çam ağacı dikme projesi vardı. Bunun şu ana kadar 700 tanesi dikilmiş bunu durumdadır. Önümüzdeki yıllarda da bu süreç bu ovamızı, dağımızı daha böyle yaşanabilir, daha yeşil kılmak için ağaç dikmeye, meyve ağaçları ve diğer ağaçları dikmeye devam edeceğiz.
Önce İstanbul'dan Ulaş'a, Ulaş'tan Ezentere köyüne şu nedenle geldik. Federasyon Başkanımız ve yönetim kurulu üyeleriyle birlikte bir projeye imza atmalarını vesile olduk biz de. Maskeyi dağıttıktan sonra bir de bir şeye ihtiyaç var. Ağaçlandırma ihtiyacımız var. Çam ağacı, işte 1000 küsür tane çam ağacını Ezentere köyüne hep birlikte dikmenin mutluluğunu, keyfini yaşıyoruz. İş adamları, köylerini sevenler, Anadolu'ya dönmek isteyenler bu işe katkı sunmalarını önemsedim.
Federasyon başkanımıza, köy derneğimizin başkanına, üyelerimize çok teşekkür ederim. Buraya bir katkıda bulunmak niyetinde toplanıp geldikleri için sağ olsunlar, var olsunlar. Demin de arkadaşımızın dediği gibi gurbetteki insanlarımızın köyümüze, çevremize sahip çıkmalarını candan dilerim.
Bu doğaya sahip çıkma mantığıyla beraber 800 tane çam ağacımızı, 800 bin tane çam ağacımızı dün Perşembe günü itibariyle Orman Müdürlüğü'nden aldık. Bugün faaliyetlere yürüttük. Yaklaşık 400 tanesi dikilmiş durumda. İnşallah yarın bir 400'e dikilip tamamlanacak. Şu noktada bir eksiğimiz kaldı. 100 tane akasyamız da Mayıs'ın 15'inde gelip mezarlık tarafındaki alana dikilecek. Süreci tamamlamış olacağız. Ağaç bizim için bir candır. Biz öyle görüyoruz. Doğayı seven, insanı sever, insanı seven doğayı sever. Ağaç olmazsa yaşam olmaz, yaşam olmazsa insan olmaz diye düşünüyoruz.
Neyse onu yarın söyleyelim. Değil mi? Biraz daha artlarının olmasında fayda var.